Yedik, çeyizlerimizi gördük. Bütün odalarımızı gezdik.
Evet.
Şimdi geldik Burcu Gelin'e puan vermeye.
<laughs>
Hazır mısınız? Senden başlamak istiyorum Kübra'cığım.
Tamam, peki.
Senin Burcu'ya puanın kaç?
Hemen.
Önce sebeplerini söyle, ardından da puanını açıkla bize.
Ee, Burcu Hanım bizi güzel ağırladı. Misafirperverliği muhteşemdi zaten, güzeldi.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
E bir bu hani salonda birkaç eksiklik gördüm. Onları zaten dile getirmiştim.
Hı hı.
E, onların haricinde yemekleri falan güzeldi. E, düğün videolarını izledik. Hatta beraber halay çektik.
Evet, oynadık biraz.
O çok güzeldi. Flamenkolar yaptık.
Evet, flamenko çok güzeldi vallahi.
Güzeldi. Aynen. Eğlendim. Güzel vakit geçirdim evimde.
Çok teşekkür ederim Kübra'cığım.
Ee, birkaç ufak tefek eksiklik vardı.
Hı hı.
Onları göz önünde bulundurarak puanım
Evet, puanını görüyoruz.
sekiz puan. Ben adaletli bir insanım. Burcu Hanım'a sekiz puan verdim. Ben e, savaş boyalarımı sürüp de tırnaklarımı bileyip de bir savaşa gitmedim. Bir savaşa çıkmadım. Gayet adaletli olduğumu da düşünüyorum. Ama yarın büyük gün neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Çok teşekkür ederim Kübra'cığım.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Rica ederim.
Yani güzel bir puan vermiş Kübra.
Değil mi?
Evet, gerçekten güzel bir puan vermiş.
Kübra güzel bir puan verdi sana.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi e, ha, hak edene hakkını vermek lazım. Gerçekten o kadar yorum yaptık ama gerçekten güzeldi.
Çok sağ ol canım.
Yani güzel vakit geçirdim evimde.
Yani tabii ki de maksadımız güzel vakit geçirmek. Buradan sonra birbirimizle tekrardan görüşebilmek.
Evet.
Sonuç itibariyle evimizin, kendi birbirimizin evinde yiyip içiyoruz.
Hı hı.
Bir kahvenin kırk yıl hatırı varmış derler. Ben öyle düşünüyorum.
Güzel. Güzel. Peki o zaman Sevcan sana geleyim.
Gelelim. Ben misafirperverliğini çok beğendim.
Senin puanın
Salonda sadece postunu beğenmedim.
Hı hı.
Mutfağında da perden ve raf isterdim.
Hı hı.
Çok boş kalmış. Genel anlamda çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
misafirperverliği, karşılaması.
Çok iyiydi.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Bakalım kaç puan?
Puanımı vereyim artık.
O zaman puanını görelim.
sekiz.
Sekiz.
sekiz puan verdim. Hak ettiğini düşünüyorum. Birkaç yer sadece gözüme çarptı. Onun haricinde zaten gayet iyiydi. Güler yüzlüydü. Bizi güzel ağırladı. Memnun kaldım bugünden.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten. Çok mutlu oldum. Çok sağ olun. Yani ne mutlu ki sizi böyle güzel ağırlayabildim. Sizi memnun bırakabilmişim. Gerçekten çok mutlu oluyorum.
Değil mi?
Yani demek ki güzel bir izlenim bırakmışım. Çok sağ olun.
Güzel. Bakalım.
Çok güzel bir puan.
İpek kaç puan verdi sana? İpek'cim senin puanını merak ediyorum. Önce sebepleri ve ardından puan.
Başlıyorum. Salondan başlamak istiyorum.
Evet.
Ee, örtüleri beğenmediğimi söyledim burada. Ee, gold ve rose gold yakışma, yakıştırmadığımı söyledim.
Hı hı.
Kırmızı gülleri ve lambaları beğenmedim burada.
Doğru.
Ee, mutfağa geçiyorum. Mutfakta çok fazla gözüme batan bir şey yoktu.
Hı hı.
Ee, bir tek o damacana beni biraz rahatsız etti. Onun dışında yani kiracı evi olarak bence gayet iyiydi.
Hı hı.
Yatak odası biraz boğuk geldi bana. Hani pudra, mor, leopar bence biraz karışmıştı.
Hı hı.
Ama güzeldi genel olarak. Ayna da ben hoşuma gidiyor zaten. Evimde de gayet çok gördünüz.
Hı hı. Evet.
Çeyiz de iyiydi gayet bence. Puana geçelim mi?
Hadi geçelim.
beş puan verdim.
İpek Hanım birinciliği oynuyor. beş puanlık ev kesinlikle değildi. Misafirperverliği olsun, bizi ağırlaması olsun. Hak etmiyordu. Çok az bir puan benim için.
İpek çok hırslı. Biraz da vicdanlı davranmak gerekiyor. Bana çok eleştiri yaptı kendisi. Beş verdi. Peki. E bugün her şeyi, çoğu şeyi beğendi. Bana göre daha az eleştiri yaptı. E benle aynı puanı verdi. Nerede burada adalet?
Ee, İpek Hanım beni kesinlikle kendine rakip gördü. Hırsının kurbanı olup vermişsin bu puanı. Yazık.
Böyle mi düşünüyorsunuz?
Kesinlikle evet. Kesinlikle hırsının kurbanı olup vermişsin bu puanı. Ee, milyonlarca insan izleyecek şu anda bu bölümü.
Şöyle beş puan verdim. Evet. Tarttım, biçtim. Eksiklerini de söyledim kendisine. Birçok eksiğinin olduğunu ve beğenmediğim şeylerin olduğunu söyledim. beş puan verdiğimde adaletsiz davrandığımı, hırsa kapıldığımı söyledi. E kendisi bana çok az bir yorum yapmasına rağmen altı puan verdiğinde ben kesinlikle böyle bir tepki vermedim. Sadece hak etmediğimi söylemiştim.
Yani şaşırtıcı, bence bu puanı beklemiyordu kendisi.
İpek'ten beş puan aldım. Ee, İpek'cim, altına bu kadar mı ihtiyacım var? Hırsına bu kadar mı yenik düştün? Gerçekten merhametten bu kadar uzak kalabildiğine inanamıyorum. Umarım sen birinci olmazsın. Ve bu puanı hak ettiğimi asla düşünmüyorum. Canın sağ olsun, sen benim misafirimsin. beş puan kesinlikle değil. Vicdan muhasebesi meselesine hiç girmeyeceğim. Ee, yukarıda Allah var. Her şeyi görüyor. Sizler varsınız, izleyiciler görecek. Teşekkür ederim canım.
Sen cevap vermek ister misin?
Yo, ben gayet açıklamamı güzel bir şekilde yaptım.
Peki. Evet Kübra.
Evet, sıra bende.
Hı hı. Senin Burcu'ya puanın kaç ve sebeplerini de bize söyle.
Öncelik, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Her şey çok iyiydi.
Ben teşekkür ederim canım.
Zaten masana bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Evinde en muhteşem <laughs> bulduğum şey masandı. İkramların. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi e, salonunda mobilyaların bana çok büyük geldi.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Hı hı.
Koltukların güzel ama mobilyalar biraz büyük olduğu için etkiliyor odayı.
Hı hı.
Yatak odan evet boğucuydu. Yatak başlığı belki biraz daha ufak olsa daha ferah gösterirdi odayı.
Hı hı.
Çeyizin gayet iyiydi. Onun dışında misafirperverliğin, güler yüzün için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet. Puanını görelim.
Altı.
Ne diyorsun?
Yani biraz düşük buldum ama teşekkür ederim. Onu layık görmüş. Ne diyeyim?
Aslında yöresel bir şeyler de katsaydın benim gibi sen de hani böyle şalvar giyip bir şeyler falan.
Ne gibi?
Çok arada kaldım gerçekten, haklısın.
Ee, daha önce hı hı.
Ama biz de ilk defa yarışıyorsun. O yüzden biz de keşke yöresel bir şeyler katsaydın, böyle bir gösteri gibi olsaydı.
Şimdi dün sen yaptın. E, izleyicileri tekrar tekrar üst üste aynı şeyleri de göstermek istemedim açıkçası.
Hı hı.
Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum.
Hı hı.
Hmm.
E, dün çünkü benim yapmak istediğim, hani çünkü seninle aynı şeyleri yapacaktım. Ben de şalvar giyip temenni alacaktım. Yani sen zaten o adeti gösterdin. Sen zaten yerine getirdi şimdi Kübra Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Onun üzerine tekrar benim yapmam abes kaçardı diye düşündüm.
Evet.
İzleyicileri de sıkmak istemedim açıkçası. Hani iki gün üst üste aynı şeyleri yapıp.
Hı hı.
Yani öyle <laughs> düşünmüşsün ama keşke ben de hani o kadar özen gösterdim, hani o şalvarları giydim falan.
Yani sen oradan biraz puan kırdın diyorsun.
Evet.
Ama biraz değil, epey kırmış.
Öyle mi?
Evet, yani altı puanlık olduğunu düşünmüyorum.
Peki. Toplamda Burcu yirmi yedi puan aldın arkadaşlarından.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben Burcu'ya puanımı kullanıyorum.
Aslı Hanım'dan güzel puan bekliyorum. Ee, kendisini de memnun gönderdiğimi düşünüyorum evden. Gayet enerjikti evde, güzeldi. Olumsuz hiçbir şey hissetmedim ben Aslı Hanım'dan. İnşallah güzel puan vermiştir.
Evet, bugün Burcu bizi gayet güler yüzlü, gayet e, güzel ağırladı. Çeyizleri de gayet yerindeydi. Evet, şıkır şıkır bir gelindi. Evinden de belli oluyor. Ee, evleneli epey zaman olmuş belki ama o tazeliğini hala hissettirdi bize. İkramları çok güzeldi. Anneciği yardım etmiş. Ee, baktım servis yaparken bile oldukça nezaketliydi. Bunlar çok önemli şeyler. İkramlarında nezaketliydi. Yorumlara karşı çok nezaketli cevaplar verdi. O yüzden sahiden benim işim zor. Çünkü hepsinin ayrı özelliği, ayrı güzelliği, ayrı nezaketi var nazarımda. Siz de farkındasınız değil mi? Benim için de çok zor. Kaç vereceğim ben Burcu'ya? Bilemiyorum. Ama bir puan vermek durumundayım. O nedenle Burcu'ya puanım sekiz.
Burcu Hanım'ın rakiplerinden aldığı puanlar şöyle. Kübra Seven sekiz, Sevcan Hanım sekiz, İpek Hanım beş, Kübra Çağlayan altı puan. Aslı Hünel ise sekiz puan verdi. Gün sonunda Burcu Hanım toplamda otuz beş puana ulaştı.
İddialı bir yarışmacıyım. Evime güveniyorum, zevkime güveniyorum. Bir buçuk aylık evliyim. Evet, eksiklerim olabilir. Ama ben evime güveniyorum. Birinci olabilirim.
Yarın Sevcan Hanım'ın günü. Sevcan Hanım'dan güzel şeyler bekliyorum. Ee, ama hiç yorum yapmıyor. Yani çok sessiz kalıyor masada her yerde. Ee, Yarın da eğer bu sessizliği devam ederse, kendini savunamazsa bu şekilde, yani birinci olacağını pek düşünmüyorum.
Sevcan Hanım hakkında çok fazla bir düşüncem yok. Çünkü böyle kendisini belli eden bir insan değil, rengini hiç belli etmiyor. Bilmiyorum. Yarın gittiğimizde göreceğiz.
Yarın senin günün, bakalım neler olacak?
Merakla bekliyorum.
Ha? Merak ediyorsun.
Evet.
Bugün çok güzeldi her şey. Eline emeğine sağlık sana ve ailene.
Çok teşekkür ederim Aslı Hanım. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz.
Herkese teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizlere de güzel gelinlerim çok teşekkür ederim. Evet, yarın büyük gün değerli izleyiciler. Final günü ve cuma günü Sevcan'ın evinde haftanın birincisini açıklayacağız. Bizden tam on altın alan gelin acaba kim olacak? Ve veda edeceğiz haftaya yarın.
Evet.
Evet, yarın Sevcan'ın evinde görüşmek üzere.